Şansımıza da güveniyorum. Biz bu takıma uğur getirdik hocam.
Evet.
Ankaragücü armasını göklere çıkartacağız senin hocam.
Evet.
Sana da bir tane alalım hocam.
Yani
Yönetimle konuşalım. Bu ara idare et, yabancı sınırlaması var. Bir de yasaklar var hocam. Para yok. Sana forma <laughs> alamadık. Kusura bakma hocam.
Ya.
Verdi pasını Pinto'ya. Pinto. Hadi Pinto. Hadi oğlum. Scarione gol be. Gol attık be hocam. Bravo hocam be. Açılış golünü Scarione. Hadi bakalım. Bence değişiklik etki edecek takıma.
Evet.
Taze kan her zaman iyidir hocam. Gole bak be hocam ya. Kanteras. Gol daha bulacağız galiba. Kulisevic. Tito. Oo! Merhaba oyun severler. Yepyeni bir futbol menajer kariyeri, yani Ankaragücü kariyerimizde karşınızdayım arkadaşlar. Ankaragücü'nü sıfırdan alıp inşallah lig şampiyonu, ondan sonra da şampiyonlar şampiyonu ya da UEFA şampiyonu, her neyse Ankaragücü'nü en iyi şekilde temsil etmek için Ankaragücü'nün başına geldim. Zaten Ankaralıyım ve gördüğünüz gibi kutsal Ankaragücü formamızla beraber, taraftar formamızla beraber Ankaragücü'ne imza attık ekranda gördüğünüz gibi. Çok güzel bir içerik sunacağım arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Emeğe saygı. Eminim çok hoşunuza gidecek. Hem burada bunu tutturabilirsek direkt Football Manager 2021'e geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir içeriğimize yavaş yavaş adım atalım. İyi seyirler olsun. İnşallah beğenirsiniz. Evet basın mensubu arkadaşlarımız. Bugün Ankaragücü'ne imza attık. Oğlumla beraber geldik. O da sağ olsun beni desteklemek için imza törenine geldi. Ankaragücü'nün zaten standart bir kadrosu var. Transfer yasağı vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şurada görüyorsunuz 1 Ocak 2020 küresel çapta transfer yasağımız var. Dar kadromuzda ligde tutunmaya çalışacağız. Hedefimiz şampiyonluk tabii ki. Transferler yapacağız. Yapmaya çalışacağız daha doğrusu. Yani 2020'ye kadar bayağı sıkıntılı geçecek. Ondan sonra belli bir aşamaya geldikten sonra transferler yapmaya çalışacağız. Şimdilik ana kadromuzda devam edeceğiz. İnşallah Ankaragücü'nü hak ettiği yerlere getireceğiz arkadaşlar. Benim en büyük destekçim oğlumla beraber idmanlara katılacağız. İdmanlarda oyuncularımızı geliştireceğiz. Onlara ders vereceğiz. İnşallah kafa oynayarak Ankaragücü'nü güzel yerlerde göreceğiz. Transferde sıkıntı olması bizim için sıkıntı oldu ama Ankaragücü bu zor günleri aşacak kalitede.
Yani transfer yasağını inşallah atlatırız. Yönetimden bu konuda destek bekliyoruz. Çünkü dar gelirle bu ligde tutunmak, güçlü rakiplerimiz var. Birinci amacımız kümede kalmak ama ben buraya bu takımı şampiyon yapmaya geldim arkadaşlar. İnşallah Ankara gücümüzle beraber şampiyonluğa, oradan da Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyi hedefliyorum. Yönetimde uyuma içinde gideceğiz. İki tarafın da memnun olması çok önemli tabii ki. Yani ben kendimi Ankara'ya adayacağım. Oğlumla beraber elimizden geleni yapacağız. O da teknik heyetimizden başarılar diliyoruz tüm takımlara, tüm Süper Lig takımlarına. Yani transfer sorununu çözmesini bekliyoruz yönetiminin. Onlara da beni seçtiği için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi yani diyeceklerimiz o kadar. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Evet, ligdeki ilk maçımıza çıkıyoruz arkadaşlar. Hamza hocamla beraber yani transfer yasağımız olması nedeniyle takımımızla hazırlık maçlarına çıktık. Yani görüyorsunuz oranları, Kayserispor 2.25 favori gösteriyor. Bizde 2.75 gösteriyor. Yani oranlar aslında yakın. Benim için güzel bir hazırlık antrenmanları geçti. Antrenman maçları oldu. Takımımız biraz güçlendi. İnşallah buradan kayıpsız dönmeyi planlıyoruz. Takıma güveniyorum. Senin bir şey diyeceğim var mı Hamza hocam?
Var.
Buyur. Takımımıza başarılar.
Takımımıza başarılar.
Evet, takımımıza başarılar diliyoruz ve Kayserispor'u bekliyoruz. Evet Hamza hocam, ben forvete Rivas'ı koydum. Arkasına Scarione koyduk. Sağ açık Orkan, sola da Sabah'ı koyduk.
Evet.
Yani zaten maçta bakalım <coughs> çok yaşa beraber inşallah zaferle döneceğiz buradan Hamza hocam.
Evet.
Çocukları tebrik ettik. Başlayalım.
Başla. Hadi.
Hadi bakalım. Bizim için güzel bir maç olsun. Pazdan'dan Sabah'a. Sabah yerde kaldı. Kırmızı kart ver. Hocam sarıyı ver. Ha, kırmızı kart. Oo, 20. saniye kırmızı kart dediler. Bravo hocam.
Evet.
Çak. Hamza hocam alacağız maçı. İlk maçımız galibiyetle başlayacağız. Hadi bakalım. 20. saniyede rakip kırmızı kart gördü.
O. Evet.
Hadi bakalım Kitsui. Kitsui'nin ortası Sabah dokunamadı. Tito.
Şeyde.
Verdi pasını Pinto'ya. Pinto. Hadi Pinto. Hadi oğlum. Scarione gol be.
Gol!
Gol attık be hocam.
Evet.
Bravo hocam be.
Açılış golünü Scarione yaptı. Bravo be. Pinto burada çok iyi gördü onu. Aferin işte. İdmanların verimini burada alırız hocam.
Evet. Evet.
Şu özeti de biraz hızlandırırsak daha güzel olacak. 20. saniyede kırmızı kart bizim açımızdan çok iyi oldu hocam.
Evet.
Zor bir deplasman cidden Kayseri. Gördün yani favori bir de onları seçmişler.
Gördüm. Evet.
Hocam erken golü bulmamız da güzel oldu bence.
Evet.
Rahat oynayacağız, biraz daha rahat. Yapma. Oo, çok kötü kaçırdı. Bak ya.
Hadi.
Kayseri baskılı oynuyor hocam.
İkisi olsun değil mi?
Yok, onlar kullanıyor hocam. Allah yiyorduk.
Oo, yiyordu değil mi?
Biz mi 10 kişi oynuyoruz, onlar mı 10 kişi oynuyor ya? Nasıl bir de bizim takıma bak ya.
Baba biz onu gece oynuyor.
Hamza hocam. Onlar 10 kişi oynuyor da biz yani gol bulmamız lazım bir tane daha. Onlar bastırıyor.
Hı?
Bakalım ya, daha maçın başları bence galibiyetle ayrılırız buradan. Mensah bizi yakacak gibi de. İyi, Ricardo bence güzel bir top oldu hocam.
Oo. Evet. Güzel.
Şu an biraz daha rahatız.
Evet.
Yalnız bu deplasmandan 3 puanla dönmek çok güzel olacak Hamza hocam.
Evet. Evet.
Bu arada Konya 1-1 rakiplerimiz de gol atıyor. Aman ha!
Aman.
Defans uyuyor ya. Dur defansa bir kızalım biz. Konsantre olsunlar.
Kazanırım evet.
10 kişi rakip kalınca iyice saldılar.
Hı.
Hadi bakalım kontratak. Yürü bakayım. Yürü oğlum.
Koy. Koy hadi.
Yürü. Hadi atarız.
Atılız.
Atarız. Orkan Çınar. Al İsmail'e bak ya.
Oha.
Çok iyi vurdu ama. Hadi oğlum. İyi orta gol getirir. Hadi aslanım.
Oha.
Kulsevic atamadı. Bence de o hocam. Burada artık atması lazım yani. Orkan hadi.
Ko!
Direkten döndü.
Tekrar mı durar ya?
Direkten döndü ya.
Nasıl tekrar duruyor ki?
<laughs> Vallahi ben de gol dedim ama olmadı. Maalesef direkten döndü hocam.
Tamam ya gat.
Hamza hocam şimdi onlar bastırıyor ama
Oo.
golü biz yedik hocam. Ne ovası?
Değil mi?
Sapunaro bize attı. Sapladı vallahi. Bu nedir ya?
Oha ya.
Bence de yani defansımız uyuyor hocam. Ya biz Allah'tan 10, 11 kişiyiz ha.
Ha, 11 kişi.
Neyse ben takıma güveniyorum hocam. Alacağız bu maçı.
Evet. Hadi.
Hocam sen çabuk yoruldun, hemen oturdun.
Hı. Ne ya?
Daha otur otur otur. Allah!
Aa!
Çok iyi vurdu be.
Adamım.
Atamadık.
Atamadık ya.
Atamadık babacığım.
Atamadık. Hasan Hocam diyeceğim.
İkinci yarı küçük dokunuşlar yapacağız.
Hasan Hocam diyeceğim ya.
Hamza hocacığım.
Hı.
Hamza Bey.
Nasıl öyle?
<laughs>
Nazlı Hoca ne?
Hamza hocam bence takıma bir taze kan sokmalıyız.
Evet.
Mesela kim kötü oynuyor? Bizim sol açığımız, evet sol açığımız kötü oynuyor. Onun yerine oyuncu alabiliriz hocam.
Evet.
Kim varmış? Mesela Mihalik'i alabiliriz.
Evet.
Gel bakalım Mihalik.
Geldi. Evet. Güzel.
Orkan solda oynayabiliyor musun? Yok, sağ taraf. Scarione solda oynuyor mu? O da biraz oynuyormuş. Neyse böyle devam edelim hocam.
Evet.
Ah be, Gedson'u nasıl almamışız ya. Hadi bakalım. Bence değişiklik etki edecek takıma.
Evet.
Taze kan her zaman iyidir hocam. Gole bak be hocam ya.
Oo, be.
Kanteras. Çok iyiydi be.
Bak.
Çak. Aslanım benim be.
2-1 ya.
2-1 yeniyoruz hocam.
2-1 yanıyoruz.
Muhteşem gol attık bence.
Evet.
Bak. Burada Kanteras mükemmel kontrol etti. Çok iyi çakmış be.
Gol.
Ayağına top yakışmış harbiden hocam.
Evet. Gol oldu gol.
Buna ek bir prim verelim hocam.
Evet.
Çok iyi gol attı bence.
Gol.
Maaşı hak etti.
Serkan neymiş ya? Serkan.
Sarı kart biz yemedik hocam. Onlar yemişler.
Onlar mı yemişler?
Evet, onlar yesinler.
Evet. İyisin de ya. <laughs> Kafası.
Herkes kendi ateşiyle yanar hocam bu şeyde, dünyada.
Evet. Kafası kart. Allah kafası kart yiyeceğim diye.
Kırmızı kartı yemesi zaten çok iyi oldu hocam bizim açımızdan.
Ha?
Hadi bakalım.
Serkan kötü ya.
Çok iyi pas. Gol be! Çak hocam.
Vay!
<laughs> 3-1 yapıyoruz. Bravo Rivas be.
3-1.
Çok iyi gördü Orkan'ı.
Sakat izle.
Çok iyi pas attı bence bak.
Evet.
Yani bunu oradan bir hacı bir de bu adam görürmüş.
Koyuyor.
Ya gol tabi hocam. 3-1 oldu. Biraz daha rahatız en azından.
3-1.
Şimdi bir dokunuş daha yapalım hocam.
O da sakat yemek istemiyor.
Dur bakalım hocam. Bir gol daha bulacağız galiba. Kulisevic, Tito. Oo!
Oo.
Gole bak hocam.
Koyuyor bak.
4 olduk.
Daha da oğlum.
Miyalak ne yaptı öyle ya?
He? Nasıl?
<laughs> Hocam çok iyi vurdu be.
Evet, çok iyi buldu.
Vallahi bravo.
<laughs>
Evet hocam çok heyecanlıyız kenarda.
Evet. Evet. Çok heyecanlıyız.
Rivas'tan bir gol de bulursak çok iyi olur. Bir takıma dokunalım artık hocam.
5-1 oldu.
Evet, bir sol beke Atilla'yı alalım. Atilla da oynasın hocam.
Evet, oynadım.
Hazır skor avantajımız da varken Alperen değil de Burak yok, forvetimizi ellemeyelim ya.
Hı? Evet, oynadım.
Orkan'ı da ellemeyelim.
Evet.
Kimi alsak? Forvet arkası da oynuyormuş. Sedat. Evet, defansımızı bence biraz rahatlatalım.
Evet.
Alihan girsin.
Ayağa gelsinler.
Bu yani değişiklik hakkımızı bitirelim hocam. Çok rahatız.
Evet.
4-1 dakika 70.
Daha bir.
Kırmızı kart desek de biz teknik heyeti olarak bunu değiştirebiliriz bence.
Evet. Ha?
Orkan verdi pasını. Ah be Rivas. 2 asist bir tane de gol atsan.
Aha be.
Oo, atamadı.
Oo. Nasıl atamadı?
Dur bakalım. Korner oldu hocam.
Kaçırdı gole bak ya.
Ya kaçı da bak ya.
Neyse 4 tane attık hocam. Biz rahatız.
Zaten evet.
Kayseri Spor düşünsün bu saatten sonra.
Evet. Nasıl kadıydık ya.
Bizim takım güzel oynuyor hocam. Bizde sarı kart yok.
Evet.
Rakibi boş ver. Herkes kendi takımına ilgileniyor.
Evet ya. Bir şey bulmuş. 2-2 yapmış.
Bence gayet iyiyiz yani.
Buldum diyor.
Yasir bu arada.
8 alacağım diyor.
Ortası aman dikkat. Aman salmayın maçı. Bir konsantre olun diyelim hocam.
Hayır ya.
Oyuncularımız biraz sanki saldı oyunu.
Evet.
Salmasınlar yani.
Tamam tamam. Yani
Bak.
o evet.
Hocam gol yiyorduk. Top direkte döndü.
Duygan da oldu ya.
Hamza hocam rakip bastırıyor. Aa, 4-1 yeniyoruz.
Oo.
Bu saatten sonra maç dönmez.
Tabii ya, ne oluyor?
Zaten dakika 89 oldu hocam. Bence hayatta dönmez yani.
Evet. Yani ya 5 oldu.
Dönerse de harbi bizim ayıbımız yani bu. Allah gol yiyorduk.
5 olacak hatta.
İnşallah 5 oluruz da yani şu an zor duruyor. Bizim oyuncular biraz sanki gevşedi hocam. Gol, gol istemiyorlar.
Evet. Koy koy istiyorlar koy.
Hadi bakalım bir gol daha bulur muyuz? Orkan yerde kaldı. Çok top tutuyorlar hocam ayaklarında ya.
Ya da evet. Ya.
Benim inan Real'de bile nefret ettiğim hareketler bunlar.
Buldum diyor adam, ben buldum diyor.
Oo, free kick oldu hocam.
Ne kadar oldu?
Mensa atar mı?
Oha.
Oo, direkten döndü.
Oo, duygan oldu ya.
Hocam Kayseri bastırıyor.
Evet.
Ama biz öndeyiz. Hadi bu gol olsun.
Bu?
Hadi. Hadi. Aa, atamadı.
Yama.
Yapamadılar hocam ya.
Onlar da. Oha.
Allah çizgiden hocam gol yiyorduk. <laughs> Hamza hocam saldı iyice takım.
Evet. Evet. Hı?
Yani biz gol atalım derken gol yiyeceğiz. Tam 4-1'de gol yemeyelim yani.
Tamam tabii.
Biliyorsunuz ki geçen sefer avarajda zorla kaldık. Hadi bir gol daha olsun. Rivas sen de bu güzel oyunu bir golle süsle diyecektim.
Böyle.
Friki kaldırdı. Güzel. Bence güzel.
Bir.
Hadi iyi orta gol getirir.
Oo.
Pazdan.
Oha ya necim koy.
Gol atamadı ki, havaya vurdu hocam.
Hava neymiş ya? Ha.
Havaya dikti topu.
<laughs>
Hadi bitir ya hocam. Yeniyoruz. Yendik be hocam.
Yani ya. Yani.
Hocam bu bir basın toplantısı sen yap.
Evet.
Bravo takım be.
Ya.
Evet hocam bugün Kayseri'yi 4-1 yendik.
Evet.
Yani rakibimizin 20. saniyede kırmızı kart yemesi bizim için büyük bir avantaj sağladı.
Evet.
Ben memnunum ya, diyecek bir şey yok. Kayseri Spor Teknik Direktörünün yerinde olmak istemezdim. Kendi evimde hem 20. saniyede 10 kişi kalıp da bir de 4 tane yemek.
Yani moralleri alt üst eder. Ligin açılış maçı. Takımımıza güveniyorum. İnşallah Ankaragücü daha iyi yerlerde olacak. Şu an ligde birinci konumdayız ama inşallah lig sonu da ilk önce hedefimiz ligde kalmak.
Hı.
Sonuçta transfer yasağımız var. Bir yere kadar direneceğiz. İlk 2020'nin ilk aylarını iple çekiyoruz. Transfer listemizi yönetimi de verdi. Zaten onlar da izliyorlar. Hamza Hocam, siz ne düşünüyorsunuz bu konularda? Maç için ne düşünüyorsun?
Hı. Hı.
Galibiyetinden mutlu musun?
Hepsiniz mutluyum.
Süpersin hocam. Önümüzdeki maçlarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hı.
Şimdi toplantımız bu kadar.
Görüşürüz. Evet.
Evet, bugün çok önemli bir maç var. Biz de Galatasaray arasında.
Çok önemli.
Yani bu maça çok iyi çalıştık.
Evet.
O galibiyetten sonraki iki günlük moladan sonra o takımı arkadaşlarımız güzel çalıştık.
Hı.
Özellikle Hamza Hocam onlara kondisyon yükledi. Teşekkür ederim Hamza Hocam. Bu hafta verimli bence geçti.
Görüşürüz.
Galatasaray'ı yener miyiz hocam?
Yeniriz.
Bence de. Ben takıma güveniyorum.
Hı?
Şansımıza da güveniyorum. Biz bu takıma uğur getirdik hocam.
Evet.
Ankaragücü armasını göklere çıkartacağız senin hocam.
Evet.
Sana da bir tane alalım hocam.
Yani ne kadar ya?
Yönetimle konuşalım. Bu ara idare et. Yabancı sınırlaması var. Bir de yasaklar var hocam.
Hı?
Para yok.
Hı?
Sana forma <laughs> alamadık. Kusura bakma hocam.
Ne kadar ya?
Evet hocam. Şimdi maçtan sonra yine beraber yorumlarımızı yapalım hocam.
Hı? Hı?
Şimdiden takımımıza başarılar. Hamza hocam, ben yine Kayserispor maçının ilk 11'ini tercih ettim.
Hı? Evet. Geldim.
Sen de onaylıyor musun? Kadromuz iyi mi hocam?
İyi, iyi, iyi.
Yani elimizdeki kadro zaten bu hocam. Yapacak bir şey yok. Yasaklar bizi bitirdi hocam.
İyiydi ya.
Ankara taraftarı olarak yani
Oğlum ne kadar arabamızı.
ya Forvet'te Tayland'la oynaması bizim için avantaj inşallah olur ama ya ölüsü yeter o takım hocam bizi yenmesi için.
Evet.
Yine de dayanacağız hocam.
Evet.
Bence yapacağız bir şeyler. Ben bu takıma güveniyorum hocam.
Miyav.
Ankaragücüyüz biz.
<laughs> Miyav derim ya.
Hocam destek olun bana hocam. Çok sıkıntılıyım.
Destek olalım ya. Hı.
Oo, Luyindama atıyordu hocam bize.
Oo. Evet.
Aman ha.
Aman.
Kitsui ne yapıyorsun? Gözünü seveyim Ricardo. Hocam biz bunları çalışıyoruz hafta içi. Bunlar ne yapıyorlar hocam ya?
Evet. Evet, ne yapıyorlar?
Bunlara sen ceza vermen lazım hocam.
Evet, ceza verelim. Bam bam.
Evet yani kız hocam böyle şey olmaz.
<laughs>
Biz bunları çalıştığımız halde yaptıkları hata. Hadi hadi oğlum sabah götür. Hadi oğlum götür Rivas. Gol mü Muslera, yapma be.
Gol ya.
Hocam çok iyi kaleci ya.
Evet, çok iyi.
Muslera harbiden çok iyi hocam.
Evet.
Yani nasıl gol atacak bizim çocuklar bilmiyorum ama zaten yasağımız var.
Hı.
Sürekli yönetimin ayağına vurayım.
Oo.
Orkan hadi oğlum. Marka hocam adamlar çok iyi ya.
Hı.
Hocam sen listeyi yönetime verdin mi? Şu transfer listesini.
Verdim.
Verelim hocam.
Verdim ha.
Biz bu takımı şampiyon yapmaya geldik buraya.
Sabah yanmaya geldik.
Ve Galatasaray çok yükleniyor hocam bize.
Oo, biz oradayız değil mi? Biz oradayız.
Hocam 0-0 maçta bu böyle olmaz ama adamlar bize çok baskı vuruyor.
Hı? Hı?
Sanki biz deplasmanda oynuyoruz hocam.
Adam yanlış yapmış.
Sürekli korner.
Yanlış olmuş.
Allah yedik.
Oo Allah.
Yedik hocam.
Yedik ha.
Ne oldu hocam? Bravo. Hoca VAR'a gitti. Video hakem güzel. Seviyoruz bu şeyi ya. Video hakemi de.
Hı? Sıvı sıvı da.
Yalnız hocam acilen maça dokunuş yapmamız lazım. Çok yüklendi. İlhan Parlak'ı alalım Kanada. Evet, İlhan Parlak iyi olacak hocam bence de.
İyi olacak.
Alalım hocam oraya. Kitsuyi.
Ha? Gözü.
Hadi. Hocam bu Muslera'yı biz bugün nasıl geçeceğiz hocam?
Oo. Ha, nasıl işi?
Hadi oğlum. Hadi vur. Hadi be Pinto be.
Oo! Koyuyorsun ya. Daha sıvı sıvı ki.
Atamadı babacım ya.
Oo, bir sıvı.
Bu arada Fenerbahçe 1-0 öne geçti Beşiktaş karşısında. Oyuncularımızı cesaretlendirelim. Cesareti daha nasıl verelim ya?
Ha, nasıl öyle?
Yani siz de yorum yapıyorsunuz, bedavadan yapıyorsunuz. Ayıp ya.
Hı.
Hadi Kitsu'yu. Hadi oğlum. Hadi buluruz o golü. Hadi.
Gol!
Niye orta açmadı o?
Yıldız.
Orta açsa gol edeceğiz hocam.
Gol olmadı. Buna.
Yalnız rakip çok iyi hocam bizden.
Hı.
Rakip bizden iyi hocam. Yani performans olarak da iyi.
Evet değil.
Bizim bir an önce şu orta sahadaki kurguyu elimize almamız lazım ama bence zor. Taylan'ı kaçırma işte.
Güzel ya.
Kaçırma orada. Bravo Ricardo. Kalecimiz güzel performans sergiliyor hocam.
Evet.
Yani sen Korcan yerine onu seçmen çok iyi olmuş. Luyindama atıyordu. Oo.
Oo.
Hocam Galatasaray çok baskılı oynuyor.
Sıvı sıvı geldi ya.
Biz 0-0 kalırsak bence bizim için büyük bir avantaj olacak. Performansından memnun değilim harbiden. Biz kendi evimizde 6 atıyoruz.
Yine başlıyor.
Biz Ankaragücüyüz ya.
Hı.
Mariano, Feghouli, Adem Büyük, Mariano. Aman ha yemeyelim çocuklar. Hadi Ribas. Oo, bizim forvet uyuyor hocam.
Hı.
Bizim harbiden forvetimiz uyuyor hocam. Bu böyle olmaz yani.
Hani size?
Biz mavileriz hocam. Galatasaray bastırıyor. Hocam sen de yani nasıl takip eden takımını hocam?
Oo, ne oldu ya? Nerede var ya? Bu da ya. Biz orada.
Hocam biz orta sahamıza bir dokunuş yapalım. Bizim orta saha bayağı kötü oynuyor. Evet. O da ondan betermiş ama yapacak bir şeyimiz yok hocam.
Bak bunlar çıksın ya.
Hocam mecburen oyuncu değiştiriyor.
Ne olacak?
<laughs> Adamlar bitti yani, ne yapacağız? İnşallah etkili oluruz diyeceğim ama Feghouli Allah Adem Allah daha büyük, Adem büyük.
Allah.
Öyle olmuyor bu işler.
Allah.
Yapmayın. Yapmayın.
Yama.
Nagatomo. Oğlum sen bizden gideli 10 yıl oldu. Daha hala burada mısın?
Hala bu da değil mi?
Seri. Hadi bir gol atar mıyız? Yemeyelim de neyse atmayı boşver hocam.
Koyacak mıyız?
Biz yemeyelim.
Evet, değil mi?
Feghouli. Oo hocam yiyordu.
Yürü.
Biz yine bir dokunuş yapalım hocam bu takıma. Bu böyle olmayacak.
Hı. Amca.
Bizim kanatlar hiç işlemiyor hocam. Adem şöyle bakalım. Evet biz İlhan Parlak'ı yeniden kenara alalım hocam.
Evet.
Mihalek girsin.
Doğru. Doğru, doğru.
Evet Mihalek'i aldık hocam.
Aldık.
Keşke ilk başta İlhan'ı almasaydık hocam. Yanlış hareket yapmışız.
Evet, tamam.
Kadroyu yanlış veriyorsun hocam. Sen dikkat etmiyorsun cidden.
O sarı kaldı ya. Neye sarı? Bize sarı kaldı.
Evet hocam. Sarı kartı biz yedik. Hadi bir gol bulursak çok iyi olacak. Gol adam Muslera. Hocam atamadık.
Evet. Atamadık.
Daha yaratıcı oynayın. Hadi çocuklar hadi. Bir gol buluruz.
O da sarı kaldı yedi.
Bu ne biçim Ankaragücü ya be.
Bu da cevap ya.
<laughs> Hocam heyecanınız gözlerinizden okunuyor ama biz bir türlü golü bulamadık.
<laughs>
Oo yiyorduk. Feghouli atıyordu hocam.
Ha. Oğlum ne çok var ya? Ne çok var oldu?
Vallahi hocam 3 tane değişikliği de yaptık. Takım zaten ceset gibi.
Oğlum biz abi.
Şu an harbi bizim şu Galatasaray'a karşı 0-0 kalmamız var ya bizi altın değerinde hocam bence.
Ha? Evet.
Bu bizim güzel bir yolda olduğumuzu gösteriyor.
Altın mı?
Yalnız biz bu Galatasaray deplasmanında ne yaparız onu bilmiyorum.
Hı. Hı? Bilmiyorum ben.
Hadi bari 0-0 bitsin ya da bir tane sıkıştıralım hocam.
Ha?
90 artı 4, 4 dakika vardı hocam. Bence böyle bitecek.
Hı?
İkinci maçımızdan Galatasaray'dan bir puan almak güzel hocam.
Hakan demişsin.
Evet.
Bizim de Hakan.
Bravo hocam. Ben memnunum sonuçtan.
Ya yine mi 0-0 ya?
Kalecimizi tebrik ederim. Maçın adamı seri olmuş ama bence maçın adamı bizim kalecimiz hocam.
Hı.
Hırs. Yani bence aferin çocuklar demek mantıklı. Sevinen olmuş olmamış. Bence güzel hocam. Şimdi hocam 0-0 bence bizim için bir bonus.
Hı?
Çünkü daha ligin ikinci maçında mağlubiyet yaşamadık Ankaragücü'yle.
Hı. Bu. Hı?
Bir de yasaklar var hocam.
Kaza oldu ya. Kaza alsa gol olsun. 1-0 olsun ya.
Bizim 1-0 yenmemiz lazımdı ama bitti hocam maç artık. Sen buraya dön artık. Gün bitti artık hocam. <laughs> Yeniye dön.
Hı?
Şimdi bizim burada berabere kalmamız bizim açımızdan bence iyi.
Bitti. Hı? İyi.
Bence iyi hocam. Çünkü Galatasaray gibi bir rakipten bir puan bile olsa almak hele ki şu sıkıntılı kadroyla güzel hocam.
Peki. Hı. Hı. Güzel.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Başka?
Herkese hodri meydan.